Satış esasında ikna etmek, karşımızdakini etkilemek, karşımızdakileri yönlendirmek ve karşımızdakileri fikirlerimizi inandırmak olarak ee, söyleyebiliriz. Bunların herhangi bir tanesi yaptığınız zaman esasında siz de bir satış mesleği içindesiniz demektir. Şimdi bugün birçok konuda insanlar kendini eğitebilirler. Birçok kitap okuyabiliriz, birçok seminere gidebiliriz ama bir şey var ki bu öğretilemez. Nedir bu? Kimseye başkalarını önemseme veya da özen gösterme konusunda eğitemezsiniz. Bugün baktığımız anlamda satışçıların yapması gereken en önemli şey alıcıların görmedikleri tehditleri veya fırsatları görmelerini sağlamaktır. Başarısızlık, başarıya gitme yolunda e, bizim e, hiçbir şekilde rahatsız olmayacağımız, bize tamamen olumlu katkısı olan çabamızın e, bir parçasıdır. Şimdi dünyada herkes satış yapıyor. Kabul etsek de etmesek de bugün dünyada satış olmasa dünya herhalde ekonomisi dururdu. Amerika'da her dokuz kişiden biri satışla uğraşmakta. Japonya'da her sekiz kişiden biri satışla uğraşmakta. Avrupa'da toplam çalışan nüfusun yüzde on üçü yine satışla uğraşmaktadır. Bunun dışında bir istatistik de var esasında çok enteresan. Satış işi işler çalışan çalışanların zamanlarının yüzde kırkını yine satışla geçirmektedirler. Peki satışı nasıl şekilde tarif etmeliyiz? Satış esasında ikna etmek, karşımızdakini etkilemek, karşımızdakileri yönlendirmek ve karşımızdakileri fikirlerimizi inandırmak olarak söyleyebiliriz. Bunların herhangi bir tanesi yaptığınız zaman esasında siz de bir satış mesleği içindesiniz demektir. Şimdi teknoloji, internet, e, rekabet, dünyadaki her türlü ürün ve hizmetlerdeki arz fazlası gücü alıcıların eline vermiş durumda. Diğer yandan dünyadaki karlılıkların düşmesi, dünyadaki sermayenin azalması, paranın daha kıymetli hale gelmesiyle de bugün alıcıların riski her zamankinden daha fazla. İnternet üzerinden, bir Google üzerinden çok kısa zamanda herhangi bir bilgiye ulaşmanız çok kolay. Aynı şekilde sosyal ağlar üzerinden veya web üzerinden de herhangi bir marka, herhangi bir e, satıcı ve herhangi bir şirket hakkında da yine müşteri memnuniyeti konusunda veya başkalarının fikirlerini öğrenme konusunda çok hızlı bir şekilde bilgilere ulaşabiliyoruz. O yüzden baktığınız zaman bugün yirmi birinci yüzyılın ilk kuralı dürüstlük, samimiyet, açıklık. Bu en önemli kural. Bugün her zamankinden daha öncelikli hale almış durumda. Çünkü alıcılar bu konuda kesinlikle affetmiyorlar. Bunun dışında doğal olaraktan birçok şirket artık satın alma departmanları kuruyorlar. İhale usulü satın alma yapıyorlar veya da online olaraktan yapmış olduğu ihalelerle en düşük fiyattan alma konusunda her türlü prosedür ve çabayı gösteriyorlar. O zaman esasında bu durumda ne yapmalı satıcı? yirmi birinci yüzyılda satışta başarılı olmanın kuralları nedir? Tabii ki fark yaratmamız gerekiyor. Hem ürünlerimizle, hem hizmetlerimizle, hem de satış teşkilatlarımızla.
Satışa baktığımız zaman satışta güven her zamankinden daha önemli hale geliyor. Peki karşımızdaki insan güveni nasıl tarif ediyor? Temelde satıştaki kişinin kendisiyle rahat olması, kendisiyle rahat, doğal olması doğal olaraktan karşımızdaki insan üzerinde bir güven yaratmaktadır. Çünkü siz rahat olduğunuz sürece bu kendinize güveninizi gösterir ve aynı şekilde karşınızdaki insanın da size güvenmesini sağlar. Şimdi bugün birçok konuda insanlar kendini eğitebilirler. Birçok kitap okuyabiliriz, birçok seminere gidebiliriz ama bir şey var ki bu öğretilemez. Nedir bu? Kimseye başkalarını önemseme veya da özen gösterme konusunda eğitemezsiniz. Bu insanın içinden gelen bir şeydir. Ve kişide eğer bu nitelikler yoksa o kişinin satışta veya hizmet sektöründe çalışması oldukça zordur. Şimdi buradaki en önemli faktör, ki bunu esasında duygusal zeka adı altında işliyoruz, bir tane empati. Empati karşımızdaki insanın duygu ve düşüncelerini okuma sanatı. Düşünce derken bakış açısı, duygular derken ise karşımızdaki insanın o konudaki kazanma veya kaybetme duygusu diyoruz. Çünkü insanların herhangi bir konuda karar vermeleri için ya o konuda bir şeyi kazanmak isterler veya bir konuyu da bir konu, bir konudaki elindeki şeyi kaybetmek isterler. Mesela sigorta dediğimiz zaman karşımızdaki insan burada kaybetme dürtüsüyle hareket etmektir. Fakat bugün kişinin gidip de ne bileyim bir Everest tepesine tırmanma için on bin dolar para veriyorsa bu kişinin kazanma dürtüsüyle hareket ettiğini göstergesidir. İkinci konu ise karşılıklı fayda sağlama prensibidir. Yani bugün eğer siz satış mesleğinde bu işinizi seviyorsanız ve bu mesleğe saygınız varsa bir iş yaparken öncelikle karşınızdaki kişiyi düşünmeniz lazım. Karşımızdaki kişiyi düşünmediğimiz zaman, yani karşımızdaki insanın önce kazanmasını istemediğimiz zaman doğal olaraktan bu karşımızdaki insanın da bizle iş yapma konusundaki isteğini ortadan kaldırmaktadır. Empati ve karşıdaki kişiye fayda sağlama dışında üçüncü önemli konu karşımızdaki insanla uyum sağlama yeteneğimizdir. Uyum sağlama yeteneği öncelikle karşımızdaki insanın beden dili uyumu, ses tonu uyumu, sözcükler, nefes alma, jest mimikler, kullanmış olduğumuz takılar, aksesuarlar, kıyafetler, bunların hepsi bütününü oluşturmaktadır. Karşımızdaki insan kendisini bizim gördüğü noktada o zaman bizle iş yapma e, isteği artmaktadır. Fakat karşımızdaki insan bizden bizde, biz, bizi çok farklı bir insan olarak gördüğü zaman da doğal olaraktan bizi bir tehdit olarak görecektir, bilinçaltı olaraktan ve o kişinin bizle iş yapma konusundaki tereddütü oluşacaktır. Burada da uyum sağlama konusundaki en kolay yöntem ortak noktalar bulmaktır.
Bu bir hobi olabilir, bu bir problem olabilir, bu bir hayal olabilir veya çocuklarınızın aynı okula gitmesi konusunda sohbet etmek olabilir. Herhangi bir şey. Bu konu, yani bunu doğal olaraktan tecrübeyle zamana kazanacağınız bir yetenektir. Etkili dinleme. Şimdi insanlar satıştaki, satıştaki insanların iyi konuştuğu zaman başarılı olduk, olduklarını düşünüyorlar. Ama doğru değil. Bugün karşımızdaki kişiyi dinlemediğimiz noktada o da bize güvenmeyecek. Burada güven yaratmanın en kolay yolu karşımızdaki insanı isteyerek, ilgiyle, merakla, ön yargısı olaraktan sadece anlamak amacıyla hem kalbimizle hem de zihnimizle dinlemektir. Şimdi bunlara geçiyoruz. Bunlar esasında duygusal zekada önemli yetenekler. Size üç tane kendimde çokça kullandığı yöntem bahsedeceğim. Bu yöntemleri kullanaraktan karşımızdaki insanları etkiniz altına alabilirsiniz. Nedir bunlar esasında? Bir tanesi gülümsemek. Bakın şimdi gülümsediğiniz zaman karşınızdaki insan size gülümseyecektir. Ve gülümsemek esasında dünyanın en çekici, en karizmatik davranışıdır baktığınız zaman. Çünkü siz gülümsediğiniz zaman doğal olarak karşınızdaki insan da gülümsemenizden etkilenecektir. İkinci konu dokunmaya. Karşınızdaki insanın elini sıktığımız zaman veya konuşurken eğer belli bir samimiyet seviyesini yakalamışsanız veya da oradaki enerji ve sinerji tutmuşsa karşınızdaki insanın mümkün olduğu kadar diş şu kısmına, yani dişine kalan kısmına dokunmak suretiyle eğer enerjimizi karşımızdaki insana ileterekten onu yine etkimiz altına tutabiliriz. Son olarak bahsettiğim şey ise aslında göz temasıdır. İnsanların karşıdaki insana güven vermesi için konuşurken gözlere bakması lazımdır. Eğer karşımızdaki insanın gözüne bakıyorsak bu kendimize güvenli gösterir. Aynı anda bizim dürüst, samimi ve ahlaklı olduğumuzun da bir göstergesidir. Ne kadar süre göz teması kuracağız? Bu tamamen karşımızdaki insanın ne nispette göz teması bize kurduğuyla eş orantılıdır. Karşımızdaki insan eğer çok göz teması kuraraktan konuşuyorsa siz de bu şekilde konuşabilirsiniz. Eğer karşımızdaki insan gözünü kaçırarak konuşuyorsa sizin de gözünüzü aynı miktarda karşımızdaki insanın gözüne bakaraktan sohbetinizi sürdürmeniz gerekecektir. Satışta otuz dört tane temel yetenek, yetenek bulunmuş esasında. Bu yetenekte tabii her birine sahip olmak zorunda değilsiniz ama bunlardan en önemlilerini size paylaşacağım. En önemli yetenek inançtır. Yani bir şeye yüzde yüz inanmak karşımızdaki insanı ikna etmek için olmazsa olmazdır. Bir şeye yüzde doksan dokuz inanmakla yüzde bir inanmamak aynı şeydir. Ne demektir bu? Şu demektir esasında, siz eğer ürününüze, hizmetinize ve kendinize yeterince güvenmiyorsanız, hatta yüzde yüz güvenmiyorsanız bu karşı insanı ikna etme konusunda önünüze bir engel olarak duracaktır. Çünkü ikna etme konusunda kişinin kendine güvenmesi, hareketlerine, davranışlarında tutarlı olması, karşıya karşı bir duruş sergilemesi, herhangi bir şekilde fiyat pahalı ve herhangi bir engelle karşılaştığı zaman geri çekilmeden ürünün değerini tekrar tekrar anlatmasının arkasında kişinin ürüne duyduğu sonsuz inanç vardır. İyimserlik. Şimdi insanlar beklenti alırlar, beklenti satarlar. Sonuç olarak iyimser satıcılar, yani her türlü ekonomik krize, dünyadaki oluşan her türlü olumsuzluğa rağmen biz işimize ve yaptığımız satış, satışa pozitif bakıyorsak doğal olaraktan ki satış oranlarımız diğer olumsuz bakan satışçılara göre çok daha fazla olacaktır. Bu konuda yapılan bir araştırmada sigorta sektöründe olumlu düşünen satıcıların, yani iyimser satıcıların yüzde otuz yedi daha fazla poliçe sattıkları ispatlanmıştır. Eğer bir şeye olumlu başlarsak, olumlu beklentiyle başlarsak muhtemelen sonuçları olumlu olacaktır. Eğer bir şeye olumsuz bakarsak, yani bir şeye inanmayarak yaparsak da sonuçları olumsuz olacaktır. Yani kısacası bizim düşüncemiz bizim sonuçlarımızı birebir etkilemektedir. Kişiselleştirme. Kişiselleştirme dediğimiz şey esasında bugün hani ürünler, hizmetler yirminci yüzyılda taklit edilmektedir, kopyalanmaktadır. Fakat insanlar halen kopyalanmamaktadırlar. Bunun da arkasında esasında satıcının kişiselleştirilmiş tutumu çok önemlidir. Kişiselleştirme esasında ben kişiselleştirilmiş olaraktan yaklaştığım zaman ne yapıyorum? Kendimden yaratıcı olaraktan karşımdaki insanın problemlerini çözmeye çalışıyorum. Karşımdaki insanın sorunlarına çözümler buluyorum. Veya karşımdaki insanı fırsatları görmesini sağlıyorum. Karşımızdaki insanın herhangi yapmak istediği bir konuda kendi, kendi ürün ve hizmetlerim dışında kendinden belli öneri ve tavsiyelerle bir üst seviyeye taşıyabiliyorum. Bugün baktığımız anlamda satışçıların yapması gereken en önemli şey alıcıların görmedikleri tehditleri veya fırsatları görmelerini sağlamaktır. Merak. Merak çok önemli bir yetenek. Çünkü eğer meraklı olmazsak karşımızdaki insanın ne iş yaptığı konusuna ilgi duymayız. Yaptığımız işle ilgili, sektörümüze veya ilgili ilgi duymadığımız için kendimizi geliştiremeyiz. Merak esasında insanı ileriye, ileriye iten çok önemli bir yetenektir. Coşku. Satış tamamen bana göre bir enerji işidir. Bugün baktığınız zaman ne yapıyoruz aslında? İnandığımız bir şeyi, sevdiğimiz bir şeyi karşı insanlara tavsiye ediyoruz. Bu aynı şekilde normal günlük hayatınızda gitmiş olduğunuz bir sinema, bir restoran veya herhangi bir şey. Ne yapıyoruz aslında? Herhangi bir bedel beklemeden, herhangi bir menfaat beklemeden hemen en sevdiğimiz arkadaşımıza veya dostlarımıza açıp bu konuda tavsiyede bulunuyoruz. Onların da kendimiz gibi memnun olmaları için önlenemez bir istek duyuyoruz. O yüzden esasına baktığınız zaman bir ürün ve hizmet konusunda ne kadar çok coşku duyarsak o kadar da karşımızdaki insanı yine ikna edebiliriz. Sonuç odaklı olmak. Bugün baktığımız zaman satıcıların başarılı veya başarısız olanları ayırma, e, incelediğimiz zaman en önemli şey başarılı satıcıların yazılı hedefleri var. Bunlar hedeflerini öncelikle koyuyorlar, plan yapıyorlar. Yapmış oldukları her şeyi planlayarak, daha sonra yaptıkları şeyi takip ederek ta sonuca gidene kadar her aşamada ilgilerini kaybetmeden satış sonuna kadar sürdürme yetenekleri vardır. Bugün başarılı satıcılarda gördüğüm nedir esasında? Bu kişiler teklif verdikten sonra tamamen müşteriye karşı ilgilerini kaybetmeleri, orada oluşacak olan satış teklif sonrasında oluşacak olan rekabet veya birçok olumsuz faktörü hiçbir şekilde ilgilenmemesi sebebiyle kontrol edememeleri, müşteriyi tamamen diğer rakiplere bırakmaları, bırakaraktan satışı kaybettiklerini görüyoruz. Yani bugün sadece bir ziyaret etme, arkasından ürününüzü sunmak ve teklif vermek yeterli değil. Önemli olan müşteriyi teklifi sunduktan sonraki tüm aşamalarda yapacağınız olan faaliyetler sizin satışı başarıyla sonlandırıp sonlandırmanızın çok önemli bir etkisi olacaktır. Sonuç odaklı olmak. Sonuç odaklı olmak esasında baktığınız zaman herhangi bir şey yaparken Sonucunu düşünerek yapmaktır. Aynı bir satranç oynamak gibi esasında baktığımız zaman. Yani bugün satrançta herhangi bir hamle yaptığımız zaman sadece bir sonraki hamleyi değil, daha sonraki hamleyi, daha sonraki hamleyi, hatta çok iyi satrançlar bütün e, satrançtaki tüm hamleleri yaparaktan en son kazanacakları hamleye kadar kafalarından geçirirler. Ama aynı şekilde sporcular da, bugün dünyanın en ünlü sporcuları da bugün maçı çıkmadan önce muhtemelen bütün maçı veya oyunu kafalarında canlandırmak suretiyle oynarlar. Bugün sahaya çıktıkları zaman veya ringe çıktıkları zaman veya herhangi bir şekilde herhangi bir şey rekabet ortamına geçmeden önce kafalarında daha önce yaşamış oldukları taktikleri birebir uygulamak suretiyle maçı maça çıkmadan önce kazanırlar. İnsanları motive etmenin yolu soru sormaktır. Her soru esasında bir hipnozdur. Karşımızdaki insanın e, düşünmesini, hissetmesini, bakış açısını değiştirmesini, karşımızdaki insanın bir konu hakkında korkmasını, harekete geçmesinin arkasında yatan en önemli unsur soracağımız etkili sorulardır. Bir satışçının iyi satışçı olup olmadığının en önemli göstergesi sormuş olduğu etkili sorulardır. Soruları öncelikle açık sorular, daha sonra kapalı sorular şeklinde kurgulayaraktan karşımızdaki insanları yönlendirebiliriz. Onlarda belli istekleri oluşturabiliriz. Şimdi satışa baktığınız zaman çoğu insan satış mesleğinden hoşlanmaz. Onun yerine pazarlamada veya hizmet sektöründe yer almayı tercih eder. Bunun en temel arkasında konu başarısız korkusu. Esasında bugün başarısızlık korkusu diye bir şey yoktur bana göre. Başarı için başarısız olmaya bence insanın olumlu bakma yetisi olarak görüyorum ben. Şöyle esasında bugün dünyanın en başarılı sporcularından bile başarısız olanları yüzde ellidir. Kendime baktığım zaman da yine herhangi bir şekilde yapmış olduğum ziyaretlerin bir yıl içindeki muhtemelen olumlu dönme oranları yüzde elliden azdır. Çünkü müşteri hazır değildir. Çünkü o andaki şartlar benim lehime değildir. Veya da müşterinin tercihleri farklı yönde. O yüzden esasında başarısızlık başarıya gitme yolunda bizim hiçbir şekilde rahatsız olmayacağımız, bize tamamen olumlu katkısı olan çabamızın bir parçasıdır. Ne kadar çok başarısız olursak o kadar daha fazla başarıya ulaşma şansımız artar. Şimdi yeni müşteri bulma korkusu özellikle yeni jenerasyonda sıkça karşılaşılan bir korkudur. Doğal olaraktan internet çağında kişilerin bizim seksenli yıllara göre sosyalleşme anlamında, yani yüz yüze sohbet etme, yüz yüze zaman geçirme miktarı oldukça az olduğu için de genellikle yeni insanlarla tanışma konusunda çekingenlik göstermektedirler. Bu korkuyu yenmenin yolu yapmaktır. Yani ne kadar çok kişiyi tanımadığınız insanı telefonu arayıp onlarla sohbet edersiniz veya randevu alıp yeni insanla tanışırsanız bu korkunuzu en kısa zamanda yeneceğinizi düşünüyorum. Ama bunu yapmaktan hani hiçbir şekilde bunu yapmak istemiyorsanız Tavsiyem şu, sadece mesai zamanında değil, mesai dışındaki zamanlarınızda bulunduğunuz olan her ortamda satış düşünmek suretiyle fırsatları satışa dönüştürebilirsiniz. Sosyal derneklere üye olabilirsiniz, sosyal faaliyetler alabilirsiniz. LinkedIn gibi birçok sosyal ağda da birçok insan tanışmak suretiyle randevu alma ihtiyacı olmadan yanımızda soğuk satış diyoruz. İnsanlarla hızlı bir şekilde tanışabilirsiniz. Satışta üçüncü insanların en çok sevmediği korku ise itirazlardır. Ben itirazlara her zaman olumlu bakmışımdır. Çünkü itirazlar esasında gizli sorulardır. Yani esasında müşterinin bilgi almak istediği veya kafasında netleştiremediği veya kafasında daha çok kuşku uyandıran birçok şeyi netleştirmesidir esasında. E, itirazlara olumlu baktığımız sürece ve onlara olumlu cevaplar veya aradığımız sürece itiraz esasında bizim birer yardım e, eden unsurlardır. İtiraz edilmeyen noktada veya karşımızdaki insanın soru sormadığı, itiraz etmediği veya hiçbir direnç göstermediği noktalarda e, bilin ki siz sadece üçüncü teklif olaraktan o satışta değerlendirmektesiniz. Şimdi yirminci yüzyıla baktığımız zaman temelde deneyim ekonomisi. Yani insanlar sadece bir şey almak istemiyorlar. Alırken bir şeyler hissetmek istiyorlar. Veya bütün alma süreci yaşadıklarını, yaşadıkları deneyim onlar için satın almanın kendisi kadar önemli. O zaman benim tavsiyem şu zaman, her zaman için satışta beklentisi, müşterinin beklentilerini aşağı çekin ama her zaman için de onların beklentiden fazla vermeye çalışın. Bu doğrultuda esasında her satıştan sonra sormanızı tavsiye edeceğim iki soru var. Bu sorulardan bir tanesi, eğer satış, satış yapmaya çalıştığınız kişi almaya ikna olursa hayatı daha güzelleşecek mi? İkinci soru ise, ise bu iş bittiğinde dünya daha iyi bir yer haline gelecek mi? Bu, sor-, bu soruları soraraktan her satıştan sonra gerçekten o satışı bu iki sorunun cevabı olumlu olacak şekilde mi yaptınız? Yoksa yine kendi hedeflerinizi tutturmak için veya kendi menfaat için mi satış sonuçlandırmak zorunda kaldınız?